Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen velhikni bis salihin. Pek aziz ve muhterem dinleyenlerim, Allahu Zülcelal'e hamdü senadan sonra, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de salatu selamdan sonra, bugünkü sohbetimde inşallah sizlerle beraber namaza başlamazdan önce yapmamız gereken temizlik veya diğer bir ismiyle abdest konusunu ele almaya çalışacağız. Bu konuya eğilirken de Allahu Zülcelal Kur'an-ı Azimüşşan'da abdestle ilgili bize emrettiği nelerdir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda bizlere neleri tavsiye etmektedir? İnşallah bu minval üzere sohbetimize devam edeceğiz. İlk başta Estaizu billah, bismillah. Allahu Zülcelal Kur'an-ı Azimüşşan'da Maide suresinin altıncı ayet-i kerimesinde bizlere şöyle seslenir. Ya eyyühellezine amenu İzâ kumtum ile's-salati faghsilu vucuhakum ve eydiyekum ilel merafiki vemsehu bi ru'usikum ve erculakum ilel ka'beyn. İlâ âhiril ayet. Sadakallahul azim. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu bizlere şöyle seslenmekte. Ey iman edenler! Namaz kılmaya kalktığınız zaman yüzlerinizi, dirseklerinize kadar ellerinizi yıkayın. Başlarınızı mesh edip topuklara kadar ayaklarınızı da yıkayın. Kısaca Allahu Zülcelal'in tarif etmiş olduğu abdest bu şekildedir değerli dinleyenlerim.
Dört konudan ortaya çıkmaktadır. Eller dirseklere kadar, yüz, baş meshedilmesi ve ayaklar yıkanmasıdır. Bu tabii ki insanoğlu namaz kılacağı zaman eğer abdesti yok ise bu abdesti alması gerekir. Aksi takdirde kıldığı namaz, abdestsiz kılınan namaz sahih değildir. Nitekim de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde bizlere abdestsiz namazın olmayacağı bildirmektedir. Peki Kur'an-ı Azimüşşan Allahu Zülcelal'in emri bu şekilde. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bu konuda neleri tavsiye etmektedir? Abdest alırken çok dikkatli abdest alın diye bir rivayetinde bizleri uyarmaktadır. Hatta öyle bir yıkayın azalarınızı, uzuvlarınızı, abdest azalarını öyle bir yıkayın ki kuru yer kalmayacak şekilde yıkamamızı tavsiye etmektedir. Onun için demişlerdir ki alimler, fıkıh alimleri, abdeste başlamazdan önce dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Abdest azalarının üzerinde abdesti cilde ulaştırmayacak madde varsa onu abdest almazdan önce çıkarmamız gerekmektedir. Örnek, hamur mesela, ellerimize hamur bulaştıysa veya yağlı boya bulaştıysa abdest almazdan önce onu ellerimizden çıkarıp ondan sonra abdestimizi almamız gerekmektedir. Veya yüzümüze damlamış ise veya ayaklarımızda var ise cilde suyu ulaştıran neyseydi artık o azalardan onları çıkarmamızı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildirmektedir. Bir rivayetinde hatta zikredilir ki, biraz önce demiştim ya, kuru yer kalmamak şartıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'nin içerisinde ders yaparlarken Çok affedersiniz, e, köylü, bir köylü geldi. Rivayette zikredilir. Köylü gelince abdest almış belli, namaz kılacak. Fakat içeriye girdiği zaman ayaklarında arka kısımda, ökçelerin arka kısmında kuru yer kaldığını görüyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve onu ikaz ediyor. Diyor ki abdestini yeniden git tazele. Adam yeniden gidiyor, abdestini alıyor. Gelince tekrar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fark ediyor. Ayaklarını tam olarak yıkamamış, kuru yer kalmış. İkinci defa bu sefer uyarıyor. Diyor ki abdestini yeniden tazele. Ondan sonra da köylü gider abdestini tazeler ama bu sefer güzel abdestini alır, kuru yer bırakmaz ve üçüncü defasında görünce şimdi gönül rızasıyla namazı kıl der. Buradan alacağımız ders değerli kardeşlerim, abdest almaya girdiğimizde namaz öncesi bir hazırlık sayılmaktadır. Biraz önce dedik ya, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdular? Abdesti olmayan namazı olmaz. Bu sebepten dolayı bizler de abdest alırken dikkat etmemiz gereken hususlar nelerdi? Eğer abdest azalarımızın üzerinde suyu deriye ulaştırmada önleyecek ne varsa bütün hepsini çıkarmamız lazım. Bütün hepsini üzerinden almamız lazım ki su cildimize temas edebilsin ki abdest sayılabilsin. Aksi takdirde aldığımız abdest bizim nazarımızda abdesttir fakat Allah indinde ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem indinde abdest sayılmayacaktır. O sebepten dolayı da kıldığımız namaz da namaz sayılmayacaktır. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizleri uyardı. Madem ki biricik önderimiz, tek rehberimiz, bize yol gösterenimiz böyle buyurdularsa bir bildikleri vardır ki bizleri de uyarmaktalar. Abdesti olmayan namazı yoktur. Ha, onun için abdeste kalktığımız zaman, abdest almaya kalktığımız zaman dikkat edeceğimiz husus, bütün azalarımızı gönül rahatlığıyla yıkadığımıza kanaat getirene kadar onları her tarafına suyu ulaştırmamız lazım. Bir de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin abdest alınışını bizlere Hazreti Osman radıyallahu anh rivayet ediyor. Bir gün bir bardakta su istedi diyor. Ondan sonra ilk etapta ellerini yıkadı üç defa. Ardından ağzına üç defa su verdi, mazmaza etti. Ardından kulağını, e, özür dilerim. Ardından burnuna üç defa su verdi. Ardından yüzünü üç defa yıkadı. Daha sonra sağ kolunu dirseğine kadar yıkadı üç defa. Sonra da sol kolunu üç defa yıkadı dirseğine kadar. Ardından elini ıslatıp başını meshetti. Ondan sonra da sağ ayağını üç defa yıkadı. Kulaklarını tabii. Özür dilerim, kulakları unuttuk. Kulakları, ellerini ıslatıp kulaklarını meshetti. Ondan sonra da ayaklarını, ilk önce sağ ayağını üç defa, sonra da sol ayağını üç defa yıkayıp ondan sonra da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin böyle abdest aldığını gördüm. Ben de sizlere bu şekilde gösterdim diyerek Hazreti Osman radıyallahu anh oradaki sahabe-i kirama bu şekilde abdest almayı bildirdiler, zikrettiler. Madem ki bizler de onlardan İslami bilgilerimizi İslami kaynaklardan alıyoruz, bizler de değerli kardeşlerim abdeste başladığımız zaman ilk önce ellerimizi güzel bir şekilde parmakların arasında kuru yer kalmayacak şekilde hilalleyerek, birbirine geçirerek ıslatmamız lazım. Ardından ağzımıza su verip güzelcene ağzımızı durulamamız lazım. Hatta bu konuda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir rivayetine göre bilsem ki ümmetime zor gelmeyeceğini her abdest aldıklarında ağızlarını ve dişlerini temizlemelerini emredecektim diyor. Ağız temizliği bu kadar önemlidir değerli kardeşlerim. Ondan sonra da burnumuza, sağ elimizle burnumuza Üç defa su verir. Sol elimizle burnumuzu temizleriz. Ardından da yüzümüzü saç bitiminden, kulak dibinden ta çene altına kadar güzel bir şekilde üç defa yıkarız. Ardından sağ kolumuzu dirseğe kadar, onu da güzel bir şekilde yıkamamız gerekir. Kuru yer kalmayacak şekilde. Ama dikkat etmemiz hususlardan bir tanesi de suyu vücudumuza veya azalarımıza götürürken etrafa serperek değil veya vücudumuza çarparak değil. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Suyun bol olduğu için de çeşmeyi tamamen açıp o şekilde abdest almak, o da israf sayılmaktadır bir rivayete göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bu konuda dikkat etmemizi emretmektedir. Ardından sol kolumuzu dirseğimize kadar güzel bir şekilde yıkarız. Ardından başımızı meshederiz. Ellerimizi ıslatıp, ardından tekrar ellerimizi ıslatıp kulaklarımızı meshederiz. Boynumuzu da en sonunda meshederek ardından sağ ayağımızı üç defa yıkayıp güzel bir şekilde kuru yer kalmayacak şekilde parmak aralarını da hilalleyerek, karıştırarak kuru yer kalmamak şartıyla önce sağ ayağımızı üç defa yıkar, ondan sonra da sol ayağımızı üç defa yıkar ve bu şekilde de abdestimizi almış oluruz. Artık namaz için hazırız. Fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu zahmete katlandıktan sonra abdest sonrası şöyle derseniz daha da güzel olur der. Ve şu duayı tavsiye etmektedir. Allahümme ec'alni minet-tevvabin ve ec'alni minel mutetahhirin. Ya Rabbi, beni çok çok tövbe edenler ve kendini temizleyenlerden eyle diye dua eder Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bizler de bu şekilde eğer abdest sonrası duamızı edersek, düşünün, Allahu Zülcelal de o anda o duamızı kabul ederse bizler hem tövbe edenlerden olacağız hem de güzel bir şekilde temizlenenlerden olacağız. Ondan sonra vaktimiz varsa, vakit henüz girmediyse namaz vakti, Allah rızası için iki rekat namaz kılabilirsek bunun da bizlere kıyamet gününde çok büyük faydası olacağı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiram bildirmekteler. Değerli dinleyenlerim, abdest kısaca bu şekilde alınmaktadır. Namaza kalkılacağı zaman her namaz için gerekli mi? Hayır. Her namaz için gerekli değil. Sadece abdesti bozan şeylerden hasıl olursa ancak o zaman abdesti yeniden tazelemek lazım. E peki hocam abdest üzerine abdest alırsam kötü mü olur? Yok. Nurun ala nur diye saymış Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Nur üstüne nurdur. Bu şekilde her, hatta bir rivayete göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her namaz için ayrı ayrı abdest aldığı rivayet edilmektedir. Ama bizler abdesti bozan şeylerden kaçınırsak o zaman abdesti tazelememize gerek yok ve abdestli sayılmaktayız. Abdestli olduğumuzu hatırladığımız müddetçe de vakit namazları girdiğinde vakit namazlarımızı kılabiliriz. Peki abdesti tazelemeye gerektiren haller derseniz onlar da kısaca, kısa ve öz olarak bir hatırlatayım. Vücudumuzun herhangi bir yerinden kan çıkması abdestimizi bozar. Vücudumuzun herhangi bir yerinden, çok affedersiniz, soru, sarı su veya beyaz suyun çıkması, cildin üzerine bulaşması abdest tazelememizi gerektirir. Tabii ki def-i hacete gidilirse büyük ve küçük abdest bozma dediğimiz durumlarda abdest tazelenmesi gerekir. Ve hava veya koku arka yoldan gelirse aynı zamanda abdest tazelenmesi gerekmektedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizlere madem önderlik etmekte, madem ki biz onu önder olarak kabul ediyoruz, onun tavsiye ettiği şekilde abdest almayı ve o şekilde abdestli kendimizi bilmeyi, emrettiği şekilde de namazlarımızı yerine getirmeyi Rabbim bizlere nasip ve müyesser eylesin. Allah cümlemizi işiten, işittiğimizle amel edebilen kullarından eylesin. Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri Almış olduğumuz abdestlerimizi, kılmış olduğumuz namazlarımızı, yapmış olduğumuz hayır ve hasenatlarımızı cümlemizden kabul buyursun inşallah. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.